Herkese yok. <laughs> Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Benimle bir hafta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin keyfi yerindedir diye umuyorum. Daha fazla keyiflenmek istiyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Bugün 28 Mayıs Cuma ve saat 3'e geliyor sanırım. Analog kameramı fotoğrafçıya götüreceğim. Filmi arattıracağım falan. Fotoğraflarımı vermem lazım. Hadi gelin birlikte hazırlanalım. Hazırım. Hava çok sıcak olduğu için saçımı böyle topuz yaptım. Osman Bey de fotoğrafçı. Hemen gidelim. Şimdi fotoğrafları verdim. Çıktım. Haftaya bugün hazır olacakmış. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Ve yeri o kadar uzaktaymış ki ne Osman Bey'im Taksim'in girişine gittim resmen. <laughs> Şu saçımın haline bir bakın ya. Herkese yeniden selam. Şu anda saat akşam 8.30 ve ben eve geleli 2,5 saat olmuş neredeyse. Ben 6'da eve geldim. Yemek yedim. Şu an o kadar. Ayakkabı ayağımı çok acıtmış gerçekten. Ve bugün
Son yaz var.
Herkese günaydın. Gözlerim çok fena olmuş. Herkese günaydın. Bir ertesi günden herkese selam. Şimdi kahvaltı yapacağım. Saat 10.30'a geliyor sanırım. Saçım da öyle bir kabarmış ki ve gözümde enfeksiyon olmuş. Bu beni üzer.
Ne dedim?
Ne?
Neyse dur. Göndersin de.
Banyo yaptım ve geldim. Saçlarımın önünü keseceğim şimdi ama saçlarımın bir saç modeli var. Bence hepiniz biliyorsunuz. Adı şu an aklıma gelmiyor. Aslında öyle bir şey yapmak istiyorum ama telefonum düştü. Ona yakın bir şey yapacağım şimdi. <laughs> Bir türlü kendimi gösteremedim ya.
Bitti. Kafam kabarık olduğu için şu an çok anlaşılmıyor ama ne anlıyorsunuz acaba şu an bilmiyorum ama neyse, saçımı yaptığımda görürsünüz. Saçımı kestim ve geldim. Şimdi yemek yiyorum. Saçımı topuz yapmıştım. Şimdi şuna bakın. Nedir ya? Günaydın. Birazdan kahvaltı yapacağım ve doktora gideceğim. Sonra yine birlikte hazırlanacağız. Yok, tam tersi. Önce hazırlanacağız, sonra doktora gideceğiz. Bu tarağa bir kere daha şans vermek istedim. Görüyorsunuz ki bu saçımın <laughs> yapılmamış hali ve bu da yapılmış hali. Yapmasaydım daha mı iyiydi ne sanki? Saçımda yapılmış yapılmamış herhangi bir ayrım görebiliyor musunuz? Burayı yaptım, burayı yapmadım. Yine kabarık, sadece düz duruyor gibi gözüküyor ama yandan baktığınızda işte öyle olmadığını görüyorsunuz. Kargom gelmiş. Herkese selam. Sizi en son hastanede bıraktım sanırım. Şimdi eve geldim ben. Saat 4:30 falan oldu. Yemek söyledim dışarıdan. Onun gelmesini bekliyorum. Böyle bir şey aldım. Şuna bakın. Çok tatlı. Böyle bir şey aldım. Ses çıkartıyor.
Yaşında değil de çocuk yaşlarımda izleseydim normalde de bir erkeğin.
Günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bugün yemeği ben yapacağım. Telefonun gölgesi düşüp duruyor. Ve videoya çekeceğim falan. Videoya çekeceğim. Evet. <laughs> İşte malzeme almaya falan çıkmam lazım. Kahvaltı yaparım. Sonra birlikte alışveriş yaparız. Şimdi kahvaltımı yaptım ve evde malzeme varmış. Bu yüzden çıkmama gerek kalmadı. O yüzden yeni videomu çekmeye gidiyorum. Birkaç saat sonra görüşürüz. Saat neredeyse 5'e geliyor ve ben hala yeni videomun çekimlerini yapıyorum.
Herkese selam. Sizi en son dün akşamda bıraktım sanırım. Bu sabah da dünkü çektiğim videonun editini yapıyordum. O yüzden sabah video çekemedim. Şu an bugün salı sanırım günlerden. Evet. Saatte 3'e geliyor. Ben bayağı kahvaltı falan yaptım. Böyle geçti yani günüm şu anda. PlayStation oynuyorum. Böyle.
Herhalde. Sağ ol hayatım, görüşürüz.
Herkese cuma gününden selam. Perşembe günü vlog çekemedim çünkü telefonumda hiç yer yoktu. Bugün de fotoğrafçıya gitmem gerekiyordu normalde. Gitmedim. Fotoğrafları bana mail olarak attılar. Fotoğraflarımın birçoğu yanmış maalesef ki. Günüm zaten evde geçti. Yemek yedim falan. Annem geliyor şu an. <laughs> Vloga baskın. Şimdi bir kasam vardı benim.
Oğlum kasan vardı deyip.
Babamın değil asla, benim yani. Şimdi onu getirdi babam. Temizledik kardeşimle. Kurduk. Birazdan açılışını yapacağız. Sizle birlikte yapalım istedim. Buraya kurduk. Tabii şimdilik yani geçici bir süreliğine diye düşünüyorum. Arkadaşlar bilgisayarım Wi-Fi'ye bağlanmıyor.
But she's been sending me some weird vibes.
Oh my gosh, Courtney, it was so bad. I come back from brushing my teeth and I noticed something bulging under my covers. When I lifted them, there it was. <gasps> No! Yes!
Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Devamı için takipte kalmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.